Sevgili öğrenciler merhabalar. LGS Din Kültürü çalışmalarımıza hoş geldiniz. Sizin de bildiğiniz gibi Milli Eğitim Bakanımız Ziya Selçuk LGS ile ilgili açıklama yaptı ve bu açıklamasında sadece birinci dönem konularından sınav yapılacağını söyledi. Birinci dönem konularımız neler? 3 ünitemiz vardı. Birinci ünite kader inancı. Bu ünitenin tamamından sorumluyuz. İkinci ünite zekat ve sadaka. Yine tamamından sorumluyuz. Üçüncü ünite din ve hayat ünitesinde ise iki konu başlığından sorumluyuz. Birinci konu başlığı din, birey ve toplum. İkincisi ise dinin temel gayesi, sorumlu olduğumuz konu başlıkları. Arkadaşlar her üniteyi ayrı bir videoda işliyoruz. Sadece temel kavramları vereceğiz bu videolarımızda. Bu dersimizde birinci ünitemiz olan kader inancı konusunu anlatacağız. 25 soru eşliğinde anlatacağız. Ayrıntılı bir şekilde anlatım isteyen arkadaşlarımız açıklama bölümündeki linki tıklayabilirler. Birinci soruyla başlıyoruz. Allah'ın evrende olacak her şeyi önceden bilmesi ve bir ölçüye göre yaratmasına ne ad verilir? Kader mi, kaza mı? Neyin tanımıdır bu? Kaderin tanımıdır. Kader, Allah'ın evrende olacak her şeyi önceden bilmesidir ve bir ölçüye göre yaratmasıdır. Eğer sorularda ölçü kelimesini görürsek bunun cevabının kader olacağını bilmeliyiz arkadaşlar. Peki kaza ne demektir? Kaza ise kaderde var olanların yeri ve zamanı geldiğinde gerçekleşmesidir. Allah'ın her şeyi öncesinde bilmesi ve bir ölçüye göre yaratmasına kader, bildiklerinin yeri ve zamanı geldiğinde gerçekleşmesine ise kaza adını veriyoruz. Hangisi hükmetmek, yaratmak ve gerçekleştirmek anlamına gelir? Kader mi, kaza mı? Hangisinin sözlük anlamıdır? Bir önceki soruda kazanın tanımını verirken bahsetmiştik. Allah'ın bildiklerinin yeri ve zamanı geldiğinde gerçekleşmesini ifade ediyordu. Ayrıca kaza, hükmetmek, yaratmak anlamlarına da geliyor. Kaderin sözlük anlamı nedir? Yine bahsetmiştik. Ölçü anlamına geliyordu. Ölçü ile yapmak anlamına geliyor. Allah sizin bu soruyu dinleyeceğinizi önceden biliyordu. Bunu bir ölçüye göre yaratmıştı. Bu durum hangi kavramla ifade edilir? Kader mi, kaza mı? Allah'ın evrende olacak her şeyi önceden bilmesine, bir ölçüye göre yaratmasına kader adı veriliyordu. Sizin bu soruyu dinlemeniz ise kaza kavramıyla ifade ediliyor. Çünkü Allah'ın bildiği gerçekleşmiş oldu. Allah'ın evrende yarattığı kusursuz sisteme, evrenin işleyişi için koyduğu yasalara ne ad verilir? Sünnetullah mı, tekvin mi? Hangi kavramla ifade ediliyor? Sünnetullah'tır. Allah'ın sünneti, Allah'ın yolu demektir. Adetullah kavramı da yine Allah'ın koymuş olduğu kanunları ifade etmek için kullanılan diğer bir kavramdır. Peki tekvin ne demektir? Yaratmak anlamına geliyor. Allah'ın yaratmasını ifade eden sıfatıdır tekvin.
5. soru. Doğa olayları arasındaki değişmez ilkeleri ifade eden yasalar hangisidir? Biyolojik yasalar mı? Fiziksel yasalar mı? 3 yasamız vardı. Fiziksel yasalar, biyolojik yasalar ve toplumsal yasalar. Burada bahsedilen hangisidir? Fiziksel yasalardır. Fiziksel yasalar doğa olayları arasındaki değişmez ilkeleri ifade eden yasalardır. Biyolojik yasalar neydi? Biyolojik yasalar ise canlıların yapı ve işlevlerini konu alan yasalardır. Her canlı ölümü tadacaktır ayeti hangi yasalarla ilgili? Biyolojik yasalar mı? Fiziksel yasalar mı? Biyolojik yasalarla ilgilidir çünkü canlılarla ilgili bir yasadır. Bilgisiz ve eğitimsiz toplumlarda suç oranının daha yüksek oluşu hangi yasalarla ilgili? Fiziksel yasalar mı, toplumsal yasalar mı? Toplumu ilgilendiren yasalarla ilgilidir. Neydi toplumsal yasalar? Toplumsal hayatta geçerli olan yasalardı. Eğer toplumlar bu yasalara uyarlarsa sağlıklı bir şekilde varlıklarını devam ettirebilirler. Bunlara toplumsal yasa deniliyor. 8. soru. İyi ile kötüyü birbirinden ayırabilme özelliğimiz hangisidir? Akıl mı, irade mi? Aklımızla iyi ile kötüyü birbirinden ayırabiliyoruz. İrademizi kullanarak da seçimlerde bulunabiliyoruz. Yani irade en az iki seçenekten birisini seçebilme gücüdür. Allah bize akıl ve irade verdiği için bizi sorumlu tutmuştur. Allah'ın iradesi hangisiyle ifade edilir? Külli irade mi, cüz'i irade mi? Allah'ın iradesi sınırsızdır. Her şeyi kapsayan iradedir. Külli iradedir. Cüz'i irade ise insanın iradesidir ve sınırlı olan iradedir. İyi ve güzel olan şeyler hangi kavramla ifade edilir? Şer mi, hayır mı? Hayır, iyi ve güzel olan şeyleri ifade etmek için kullanılıyor. Şer ise kötü, zararlı olan şeyleri ifade etmek için kullanılıyor. Hayır da şer de Allah'tandır. İnsanın doğumu ile ölüm arasındaki yaşama süresine ne ad verilir? Ömür mü, ecel mi? Hangi kavramla ifade ediliyor? Ömür kavramıyla ifade ediliyor. Ömür insanın doğumu ile ölümü arasındaki yaşam süresidir. Ecel ne demektir peki? Ecel insan hayatının sona erdiği zamanı ifade eden kavramdır. Burada bir notumuz olacak. Ecel ve ömür kavramları sadece insanlar için değildir. Tüm yaratılmış olanlar için geçerlidir. Çünkü başlangıcı olan her şeyin mutlaka bir sonu vardır. Başlangıcı olmayan ve sonu da olmayan tek varlık Allah'tır. Allah'ın yararlanmamız için verdiği her türlü nimete ne ad verilir? Rezzak mı, rızık mı? Rızık kavramıyla ifade ediliyor. Rezzak ne demektir peki? Rezzak Allah'ın güzel isimlerindendir. Çokça rızık veren anlamına geliyor. Yaratılmışlara maddi ve manevi her türlü rızkı çokça veren anlamına gelen ismidir. Gerçekten insan için kendi çalışmasının karşılığından başka bir şey yoktur ayeti hangi kavramlarla ilgili? Emek ve rızık mı, ecel ve ömür mü?
Emek ve rızık kavramlarıyla ilgilidir. Kelime olarak güvenmek, dayanmak, teslim olmak anlamına gelen ve bir işte üzerimize düşenleri yaptıktan sonra işin sonucunu Allah'a bırakmayı ifade eden kavram hangisidir? Emek mi, tevekkül mü? Tevekkül kavramıyla ifade ediliyor. Tevekkül kelime olarak güvenmek, dayanmak, teslim olmak anlamlarına geliyor. Allah'a güvenmeliyiz ancak öncesinde bir işte üzerimize düşenleri yapmamız gerekiyor. Yaptıktan sonrasında işin sonucunu Allah'a bırakmayı ifade eden kavram tevekkül. Doğru tevekkül anlayışı budur. Arkadaşlar 15. soruya geçmeden öncesinde isterseniz abone olabilirsiniz. Yeni videolardan haberdar olmak için bildirimleri açabilirsiniz. Lise döneminde de sizlerle birlikte olmak isteriz. Ayrıca Instagram adresimizden de bizleri takip edebilirsiniz. LGS Din Kültürü ile ilgili notlar paylaşmayı düşünüyoruz. Sizler için faydalı olacağına inanıyorum. 15. sorudan itibaren Hazreti Musa ile ilgili sorularımız başlıyor. Firavun'un eşinin adı nedir? Hacer mi? Asiye mi? Asiye Firavun'un eşidir. Asiye Hazreti Musa'nın öldürülmesine karşı çıkmıştır ve böylelikle Hazreti Musa Firavun'un sarayında yaşamaya başlamıştır. Hazreti Musa'nın 10 yıl çobanlık yaptığı şehir hangisidir? Filistin mi, Medyen mi? Medyen'e gidiyor. Hazreti Şuayb Aleyhisselam'ın yanında 10 yıl kalıyor. Bu süre içerisinde de çobanlık yapıyor. Hazreti Musa'ya yardım eden kardeşi kimdir? Hazreti Harun mu? Hazreti Süleyman mı? Hazreti Musa'ya Allah tarafından peygamberlik görevi veriliyor. Hazreti Musa da kendisine yardımcı olacak birisini istiyor ve kardeşi Hazreti Harun kendisine yardımcı olarak veriliyor. 18. soru, Hazreti Musa İsrailoğullarıyla birlikte nereye gitmek istemiştir? Filistin'e mi, Medyen'e mi? Mısır'dan çıkmak ve Filistin'e gitmek istiyorlar. Bunun için de hangi denizden geçiyorlardı? Firavun'un boğulduğu deniz hangisiydi? Kızıldeniz'den geçiyorlar ve sonrasında da Firavun da geçmeye çalışıyor. Hazreti Musa ve kendisine inananlar Kızıldeniz'den emniyet içerisinde geçiyorlar. Ancak Firavun ve ordusu Kızıldeniz'de boğuluyor. Hazreti Musa'nın Allah'ın emriyle çıktığı dağ hangisidir? Nur Dağı mı, Tur Dağı mı? Nur Dağı peygamberimize vahyin geldiği dağdı. Tur Dağı olacak cevabımız. Hazreti Musa Tur Dağı'na çıkıyor ve burada 40 gün süreyle kalıyor. Bu sürede de yerine kardeşi Hazreti Harun'u vekil olarak bırakıyor. Hazreti Musa Tur Dağı'ndayken altından bir buzağı yaparak insanları tapmaya teşvik eden kimdir? Samiri mi, Nemrut mu? Samiri'dir. Altından bir buzağı yapıyor ve insanları buna tapmaya teşvik ediyor.
Peygamberlerin mücadelesini verdiği temel konu hangisidir? Tevhid mi, ibadet mi? En temel konu tevhiddir. Tevhid Allah'ın varlığı ve birliği inancıdır. İnsanları bir olan Allah'a inanmaya ve sadece Allah'a ibadet etmeye çağırmışlardır. Ayet-el Kürsi ile ilgili sorularımıza geçiyoruz. Hangisi Allah'ın hayat sıfatını anlatan ismidir? Hay mı, kayyum mu? Hay, Allah'ın hayat sıfatını anlatan ismi. Kayyum ne demektir? Kayyum, Allah'ın bütün varlıkları gözetip yönettiğini ifade ediyor. Hesap gününde günahkar olanların affedilmesi veya günahı olmayanların daha yüksek derecelere yükselmeleri için Peygamberimizin Allah'a yalvarıp yakarmasına ne ad verilir? Münacat mı, şefaat mi? Şefaat kavramıdır. Şefaat ne zaman olacak? Hesap gününde olacak. Kim yapacak? Peygamberimiz. Allah'a yalvarıp yakaracaktır. Kimler için? Günahkar olanların affedilmesi için, günahı olmayanların da daha yüksek derecelere yükselmeleri için Peygamberimizin Allah'a yalvarıp yakarmasına şefaat adı veriliyor. Münacat ne demektir? Münacat da Allah'a yalvarıp yakarma anlamına geliyor. Bu amaçla yazılmış şiirleri ifade ediyor münacat. Son sorumuz. Allah'ın her yerde geçerli olan egemenliği hangi kavramla ifade ediliyor? Ayet-el Kürsi'deki kürsi bu anlama geliyor. Allah'ın egemenliğini ifade ediyor. Arkadaşlar dersimizi burada bitiriyoruz. Bu konuyu ayrıntılı bir şekilde izlemek istiyorsanız veya diğer konumuzu görmek istiyorsanız videolarımıza geçiş yapabilirsiniz. Geçiş yapmadan öncesinde henüz abone olmadıysanız abone olabilirsiniz. Ben teşekkür ediyorum. Sınavlarda hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.